Senegal'in plastik adamı geliyor şimdi ekranlara. Dakar sokaklarında hem plastik atıklarla savaşıyor hem de ilginç görünümüyle, ilginç ilginç kıyafetiyle dikkat çekiyor. Evet. Plastik torbalara hayır yazmış üzerine Fransızca ve o plastik torbaları üzerine bağlayıp bir kıyafet ortaya çıkmış. Modou Fall ismi. Plastik adam olarak biliniyor ve Dakar, başkent Dakar sokaklarında bu şekilde dolaşıyor ve farkındalığını konuşarak, sohbet ederek anlatıyor, aktarmaya çalışıyor. Yüzlerce poşetten oluşan kostümüyle çok ilgi topluyor. Senegaller'de fotoğraf çekiyorlar özellikle. İşte çarşı pazar dolaşıyor, sahil bölgelerini dolaşıyor ve farkındalık yaratmaya çalışıyor. Cambérène banliyösünde, bölgesinde Dakar'da yaşıyormuş. 52 yaşında. Çevre kirliliği ve iklim değişikliği konusunda çalışmalar yapıyor. Senegal Propre, yani temiz Senegal sloganıyla faaliyet gösteren derneğin de başkanı aynı zamanda Fall, ordudaymış daha önce ve o görevinin ardından 15 yıldan bu yana plastik atık kullanımıyla deyim yerindeyse savaşıyor. Yüzlerce plastik poşetten oluşan yere kadar uzanan kostümü ve göğsündeki plastik poşetlere, plastik torbalara hayır ifadesi var. Ve poşet kullanımının torba, yani çöp torbası dediğimiz işte onların kullanımının zararlarını anlatıyor. Özellikle semt pazarları ve kalabalık toplanma yerlere gidiyor ve plastik poşet taşıyanların ellerinden poşetlerini alıyor, kendi üzerine asıyor ve onlara şu anda gördüğünüz gibi kağıt torbalar veriyor. Plastik poşetleri de <laughs> üstüne asıp yoluna devam ediyor. Enteresan. Okyanusa plastik atıyoruz sonra da yiyoruz demiş. Dünyanın plastik atıkların yaratacağı tehlikeleri ciddiye almadığını söylemiş. Ve Senegal'de 2020'den bu yana tek kullanımlık plastik ürünlerin yasaklandığını da hatırlatmış ama halkın bu konuda pek de bilinçli olmadığını söylemiş.